Hiçbir vitamin ilacı egzersiz yapmadan, vücudu açmadan işe yaramaz. Vücut açılmamış ise vitamin çok iyisi bile olsa en fazla sizi genişletmeye yarar. Uzatmaya yaramaz. Sebebi vücut açılmamış. Düşünün ki bir kişi iple bağladın, çekiyorsun. İple bağladın, çekiyorsun. O kişi gidebilir mi? Gidemez. Ne kadar vitamin verirsen ver, o kişi gidemez çünkü iple bağlanmış, çekiyor birisi. Doğru mu? Ha, kemikler de öyle. Vücutta kaslar kemikleri çekiyor aşağı doğru. Çıkma, gitme diyor. Yer çekimi de var, ağırlık da var derken gitme yukarı diyor. Kaslar bağlamış o kemikler. Biz ne diyoruz? Kasları açalım. Kemikler boşa düşsün, kendi kendine büyümeye başlasın. Sonra vitamin, takviye isteğe bağlı öneriyoruz. En iyileri böbrek taşı yapmayanlar, profesörlerle konuşulmuş vitaminler. Hoş geldiniz. Ama onun harici işe yaramıyor eğer egzersiz yapmadıysanız, vücudu açmazsanız hiçbir vitamin. Tamam arkadaşlar. Görüşmek üzere. Erol Baba'yı buradan takip edin. Diğer hesaplar kapanmış durumda. Bilginiz olsun.